Merhaba gençler, bu videoda son konumuz olan ekosistem ekolojisi konumuzun kritik özetini yapacağız. Hemen başlayalım. Ekoloji nedir? Ekoloji, canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle olan ilişkilerini inceleyen bir bilim dalıdır. Bunu unutmayalım. Peki ekosistem nedir? Ekosistem ise belirli bir alandaki canlı ve cansız çevre öğelerinin etkileşim içerisinde olduğu sistemdir. Ekosistemi ise ikiye ayırıyoruz. Doğal ekosistem ve yapay ekosistem. Doğal ekosistem örneklerimiz göl ekosistemi, orman ekosistemi olarak sayabiliriz. Yapay ekosistemlerimiz ise neler? Tarla, sera, akvaryum gibi örneklerimiz var. Ekosistemin görevleri neler? Bir de ona bakalım. Canlılar arasında madde döngüsü ve enerji akışının sağlanmasını sağlıyor. Popülasyonlar arası dengeyi ve sürdürülebilir yaşamı düzenliyor. Biyotik faktörler dediğinde bunlar üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar olarak söyleyebiliriz. Biyotik faktörler biyotik canlılardır. Abiyotik faktörlere baktığımızda ise biyotik olmayan, yani bunlar ışık, sıcaklık, su, pH veya toprak gibi faktörler olabilir. Dış faktörler olabilir. Üreticiler ototroftu. Bildiğimiz üzere fotosentez ya da kemosentezde besin üretiyorlardı. Tüketiciler ise neydi? Heterotroftu. Tüketicileri birinci tüketici, ikinci tüketici olarak trofik düzeyleri ayırıyoruz aynı zamanda. Bir de ayrıştırıcılarımız var. Aynı zamanda buna saprofitler de diyorduk. Saprofitler ne yapıyordu? Ölü organizmaları parçalayıcı bir özelliğe, bir göreve sahiptiler. Ayrıştırıcılar bakteriler veya mantarlar olabiliyorlar. Devam edelim. Sınavda dikkat etmelisin ki her ekosistemde mutlaka ayrıştırıcı vardır. Olmazsa döngü tamamlanmaz. Çünkü ölülerin ayrıştırılması ve onun tekrardan döngüye katılması gerekiyor. O canlıdaki bileşenlerin döngüye yeniden katılması gerekiyor. Enerji akışı daima tek yönlüdür ve madde döngüsü ise devreseldir. Enerji her trofik seviyede yüzde doksan kaybedilir, yalnızca yüzde on üst seviyeye geçer. Besin zincirindeki beslenme basamaklarının her birine trofik düzey deniyor. Her trofik düzeyde bulunan canlı grubu ortama atık madde bırakıyor ya da ölüyor. Ayrıştırıcılar ise bu nedenle her trofik düzeyde de bulunuyor. Burada şeklimizde gördüğünüz üzere. Üreticiler daima bitkilerimizdi. Birincil tüketicilerimiz ise genel olarak otçullar, otla beslenen canlılar. İkincil tüketicilerimiz ise etçiller, yani otları tüketen canlıları tüketen canlılar. Üçüncül tüketicilerimiz de olabilir, dördüncül tüketicilerimiz de olabilir. Buradaki döngümüzde en sonda bir kartalı görüyoruz ve her düzeyde ise ayrıştırıcıların rol aldığını görüyoruz. Devam edelim. Çoğu canlının tek bir besin kaynağı yoktur. Bu nedenle çok sayıda besin zincirinin bir araya gelmesiyle oluşan karmaşık bir ağ sistemiyle karşılaşırız.
Buna ise besin ağı denir. Burada ise bir besin ağı örneğini görüyorsunuz. Otla hangi canlılar besleniyor? Gördüğünüz üzere böcekler de beslenebiliyor, çekirgeler de besleniyor. Gördüğümüz üzere kuş da ne yapıyor? Hem böceği yiyebiliyor hem de çekirgeyi de yiyebiliyor. Tilki ise neleri yiyebiliyor? Yılanı da yiyebiliyor, kuşu da yiyebiliyor. Yorum sorularında karşınıza çıkabilecek bir grafiğimiz var burada. Besin piramidinde üreticiden son tüketiciye doğru gidildikçe değişen özellikler. Bunları inceleyelim bakalım. Gördüğümüz üzere ilk başta üreticiler, tabanda her zaman üreticiler bulunuyor. Daha sonra birincil tüketiciler, ikincil tüketiciler ve üçüncül tüketiciler bulunabiliyor. Bir de her basamakta bulunan ayrıştırıcılarımız var. Aşağıdan yukarıya doğru çıktığımızda biyokütle azalıyor. Aynı zamanda birey sayısı da azalıyor. Piramitte zaten bunu gözlemleyebiliyoruz. Üreticiler en büyük yeri kapsıyor. Aynı zamanda aktarılan enerji de azalmış oluyor. Enerji kaybı artıyor. Dokularda biriken zehirli maddeler, D D T dediğimiz miktar da artmış oluyor. Bunu aynı zamanda biyolojik birikim de diyoruz. Genellikle vücut büyüklüğü de artmış oluyor. Devam edelim. Su döngümüz var, madde döngülerimiz var. Su döngüsü canlıların temel yaşam gereksinimidir. Su öncelikle çeşitli yerlerden buharlaşıyor, yoğunlaşıyor ve bulutu oluşturuyor ve daha sonra ise yağış olarak yeryüzüne geri iniyor. Yüzey ve yeraltı akışı yoluyla da dönüyor. Sırada ise karbon ve oksijen döngümüz var. Şekilde gördüğünüz üzere bitkiler ne yapıyor? Atmosferden karbondioksit alıyorlar ve fotosentezle organik madde üretiyorlar. Ve hayvanlar ise bu bitkileri yiyerek bitkideki karbonu alıyorlar. Burada bir koyunumuz var. Solunum, ayrışma ve fabrika gibi yanma olayları ile karbon tekrardan atmosfere karbondioksit olarak geri dönüyor. Buralardan karbondioksit olarak geri dönüyor. Fabrikalardan karbondioksit olarak geri dönüyor. Döngü bu şekilde sürekli devam ediyor ve karbon doğadan canlılara, canlıların tekrar doğaya aktarılmasıyla devam etmiş oluyor, döngüsünü sürdürmüş oluyor. Ayrıca dikkat edilmesi gereken nokta, karbon salınımı sadece burada gördüğünüz grafikten ibaret değil, yanma ve volkanik faaliyetlerden de kaynaklanabiliyor. Çeşitli yollardan da kaynaklanabiliyor. Devam edelim. Sırada ise azot döngümüz var. Azot döngümüzün ilk maddesi azot fiksasyonu. Bunu iki başlık altında inceleyeceğiz. Abiyotik azot fiksasyonu ve biyotik azot fiksasyonu. Abiyotik azot fiksasyonunda yıldırım, şimşek ve elektrik santrallerinden yüksek bir şekilde enerji çıkıyor ve atmosferdeki azot gazının azot tuzları şeklinde yağmurlarla toprak ve suya karışmasını sağlıyor. Bir de biyotik azot fiksasyonumuz var. Burada ise baklagillerin kökünde rizobium cinsi bakteriler yaşıyor ve burada serbest olarak yaşayan siyanobakteriler ve bazı arke türleri atmosferdeki azot gazının N H dört ve azot tuzları şeklinde su ve toprağa bağlanmasını sağlıyor. Devamında ise karasal ekosistemde bitkiler, sucul ekosistemlerde ise fitoplanktonlar ortamdan aldıkları nitrat tuzları ve N H dördü Fotosentezle amino asit gibi organik maddelerin sentezinde kullanıyorlar. Daha sonra üreticilerle beslenen tüketiciler hazır organik madde tüketerek azot ihtiyacını organik maddelerden sağlamış oluyorlar. Dördüncü maddemiz ise amonifikasyon. Amonifikasyonda üretici ve tüketici atıkları ve ölüleri saprotrof canlılar tarafından ayrıştırılarak ortama N H üç yani amonyak veriliyor. Ortamda bulunan H iyonları N H üç ile birleşerek N H dördü oluşturmuş oluyorlar. Sonrasında ise nitrifikasyon evresi geliyor. Burada ise nitrit bakterileri görev alıyor. Nitrit bakterileri N H dördü enerji kaynağı olarak kullanıp kemosentez tepkimeleriyle ortama nitrit tuzlarını veriyorlar. Nitrat bakterileri de nitrit tuzlarını enerji kaynağı olarak kullanıp ortama nitrat tuzlarını veriyorlar. Bu sayede ise üreticiler ortamdaki azot tuzlarını kullanmaya devam ediyorlar. Ve son maddemiz ise denitrifikasyon. Burada ise denitrifikasyon bakterileri ortamdaki nitrat tuzlarını oksijensiz solunum tepkimelerinde kullanarak atmosfere azot gazı vermiş oluyor. Bu şekilde bir döngümüz var. Devam edelim. Popülasyon ekolojisi konumuz var. Burada aynı türden bireylerin belirli bir alanda oluşturduğu topluluğa popülasyon adını veriyoruz. Popülasyon ekolojisi ise bu grubun büyüme, azalma ve dinamiklerini inceliyor. Ekosistemde türlerin denge içinde yaşamasını sağlıyor. Popülasyon yoğunluğunu ise birey sayısı bölü alan birimi olarak ifade ediyoruz. Taşıma kapasitesi ise nedir? Bu da önemli bir kavram. Çevrenin destekleyebileceği maksimum birey sayısı. Artış oranına baktığımızda ise doğum ve göçle artar, ölüm ve göçle azalır aynı şekilde. Sınavlarda dikkat etmelisin ki taşıma kapasitesini geçen nüfus, rekabet ve ölüm oranlarıyla yeniden dengeye gelmiş oluyor. Devam edelim. Doğal denge, insan etkisi ve çevre sorunlarına bakalım biraz da. Doğal denge, ekosistemlerdeki canlı ve cansız faktörlerin karşılıklı etkileşimiyle oluşan dengeli bir yapıdır. İnsan etkisiyle maalesef bozulabiliyor. Ekosistemlerin işlevselliğini ve sürdürülebilirliğini sağlıyor. Küresel ısınma nedir? Sera gazlarının artışıyla meydana geliyor. Asit yağmurları ise fosil yakıtların yanmasıyla oluşan gazların atmosfere karışmasıyla meydana geliyor. Biyolojik birikim nedir peki? Bundan biraz bahsetmiştik. Besin zinciri boyunca zararlı maddelerin birikmesiydi. Biyolojik birikim en çok son trofik düzeyi etkiler, yırtıcılar demiştik. Sürdürülebilirliğe baktığımızda ise doğal kaynakları tüketmeden uzun vadeli kullanım sağlıyor. Geri dönüşüm ise yenilenebilir enerji, ekolojik tarım gibi yaklaşımlarla doğal dengeyi koruyor. Şimdi konumuza devam edelim. Bazı spesifik terimlerimiz var. Biyosfer nedir? Biyosfer, canlıların yaşayabildiği tüm yeryüzü katmanlarını kapsayan yaşam küresine verdiğimiz bir isim. Peki habitat nedir? Bir canlının yaşadığı doğal çevredir.
Canlının yaşadığı adres gibi de düşünebilirsin bunu. Peki niş nedir? Canlının ekosistemdeki işlevi, rolü ve etkileşim şeklidir. Yani o canlının bulunduğu ekosistemdeki mesleğidir. Ekolojik organizasyon düzeyleri ise küçükten büyüğe doğru nasıl sıralanıyor? Birey, bireyler popülasyonları oluşturuyor. Popülasyonlar ise komüniteleri yani toplulukları oluşturuyor. Bunlar ise ekosistemi oluşturuyor. Ekosistem biyomu ve biyomlar ise biyosferi oluşturmuş oluyor. Mesela bir kurbağanın habitatı göl olabilir. Nişi ise nedir? Böceklerle beslenmektir. Mesela tilki ve sansar aynı habitatta yaşayabiliyorlar ama nişleri farklıdır. Sınavda dikkat etmelisin ki habitatı aynı ama nişleri farklı olan türler dediğinde anlayacaksın ki bu ifade rekabeti azalttığını söylüyor. Nişleri tamamen aynı olan iki tür uzun vadede aynı yerde yaşayamazlar. Çünkü en sonunda bir rekabet gerçekleşecek ve bu rekabet sonunda ise bir canlımız ortamdan elenecek. Aynı habitatta farklı nişe sahip türlerin birlikte yaşaması ekolojik dengenin temellerindendir aynı zamanda. Devam edelim. Bir de türler arası ilişkilerimiz var. Bunlar farklı türler arasında beslenme, barınma veya korunma amaçlı kurulan ilişkilerdir. Farklı çeşitlerde canlılar birbirleriyle ilişki kurabiliyorlar. Bunlardan başlıcaları mutualizm, komensalizm, parazitizm, amensalizm ve nötralizm. Mutualizmde iki türde fayda sağlamış oluyor. Komensalizmde ise biri fayda görüyor ve diğeri ise etkilenmiyor. Parazitte ise biri fayda görüyor ve diğeri ise zarar görüyor. Amensalizmde ise biri zarar görüyor ve diğeri ise bu durumdan hiçbir şekilde etkilenmiyor. Nötr bir şekilde hayatına devam ediyor. Nötralizmde ise etkileşim yoktur. Sınavda dikkat etmen gereken noktalar neler peki? Zorunlu mutualizm dediğinde türler birbirinden ayrı yaşayamaz. Fakültatif mutualizm dediğinde ise ayrı da yaşayabilirler ama birlikteyken avantaj sağlarlar. Parazit konak ilişkisine baktığımızda ise parazitler karşı canlıdan besin alırlar lakin onu öldürmezler çünkü yaşamlarına da o canlıyı sömürdüklerinden ötürü devam etmek isterler. Öldürürse yaşam alanını kaybeder. Bu yüzden dikkat edilmesi gereken bir nokta. Evet gençler, konularımız burada bitmiş bulunmakta. Dinlediğin için teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak.